Sarı humma aşısı nerede yapılır? Sarı humma aşısı ücreti ne kadardır? Tüm dünya koronavirüs salgını ile baş etmeye çalışırken Güney Sudan'ın güneyinde sarı humma salgının başlamasıyla enfekte olan insanlarda yüksek ateş, karın ağrısı, kusma, sarılık ve kanama gibi semptomlar görülüyor. Yapılan son dakika açıklamalarıyla birlikte vatandaşlar sarı humma virüsü hakkında türlü araştırmalarda bulunuyor. Enfekte sivrisineklerin ısırması sonucu bulaşan sarı humma virüsü özellikle yurt dışına seyahat edecekleri yakından ilgilendiriyor. Ülke girişlerinde kontrol esnasında sorgulanan sarı humma aşısının nerede yapıldığı, sarı humma aşısı ücreti pek çok insan tarafından merak ediliyor. Sarı humma virüsünün yol açtığı ciddi bir hastalık olan sarı humma rahatsızlığı insandan insana temasla geçmemekle birlikte enfekte sivrisinek ısırığıyla bulaşıyor. Sarı humma hastalığı sarılık, ateş ve grip benzeri belirtilerle ciddi vakalarda böbrek, karaciğer, solunum yolu ve diğer organ yetmezlikleri hatta ölümlere kadar gidebiliyor. Bu noktada sarı humma aşısı sarı hummayı önlemeye yardımcı oluyor. Sarı humma aşısı sarı humma enfeksiyonunun yaygın görüldüğü ülkelere seyahat edecek insanları ilgilendiriyor. Sarı humma aşısı yaptıracak olanlar seyahat sağlığı merkezlerine başvurarak aşılarını buradan yaptırabilir. Aşı sertifikası düzenleme seyahat sağlığı merkezlerinin idaresindedir. Başvuru yaptığınızda gideceğiniz ülke, ziyaret edeceğiniz şehir, süre gibi bazı detaylar dikkate alınarak bulaşma riskinin bulunduğu hastalıklara karşı alabileceğiniz önlemleri öğrenebilirsiniz. Seyahat tarihinden önce eğer aşı yaptırmanız gerekiyorsa 4-6 hafta öncesinden seyahat sağlığı merkezine giderek bazı durumlarda birden fazla uygulanan dozların bağışıklık kazanması sağlanmalıdır. Geçerlilik süresi ne kadardır? Aşı yapıldıktan sonra imzalanan ve damgalı uluslararası aşı ya da koruma belgesi sarı kart verilir. Sarı humma aşısının geçerlilik süresi aşılanmadan 10 gün önce başlar ve 10 yıl sürer. Aşı sonrası verilen bu kart aşı yaptırdığınızın kanıtı olarak ülke girişlerinde yanınızda bulunmalıdır. Fiyatı ne kadar? Türkiye Hudut ve Sahiller Sağlık Genel Müdürlüğü'ne bağlı olan seyahat sağlığı merkezlerinde aşı yaptırmak isteyenler başvurularını yaptırdığında buradan ücretsiz olarak sarı humma aşısı yaptırabilirler.